Merhaba arkadaşlar. Topalak çorbası yapacağız şimdi. Bir parça tavuk göğsünü haşlıyoruz. Haşladığımız tavuk göğsünü küçük küçük didiyoruz. Ne kadar küçük diderseniz o kadar dokusu güzel bir çorba elde edeceğiz. Sizin için hızlandırdım bu kısımları. Bir gece önceden ıslattığımız nohutlarımızı düdüklü tencerede on beş dakika kadar haşlıyoruz. Topalaklarımızı şimdi size tarifini vereceğim. Ee, öncelikle haşladığımız tavuk suyunu bir su bardağı kadar kaldı. Üzerine üç su bardağı kadar suyumuzu ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Kaynattığımız suyumuza terbiyemizi ekleyeceğiz. bir buçuk yemek kaşığı kadar unumuzu, iki yemek kaşığı kadar da yoğurdumuzu pürüzsüz hale gelene kadar iyice karıştırıyoruz. Arkadaşlar görüyorsunuz, kepçeyle şimdi yavaş yavaş kesilmemesi için karıştıra karıştıra ekliyoruz. Topalaklarımız için bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı salça, bir yemek kaşığı köftelik bulgur, bir tutam tuzu karıştırdıktan sonra üzerine, e, su ekleyip on dakika bekletiyoruz. Beklettikten sonra üzerine yarım su bardağı kadar unumuzu ekleyip iyice yoğuruyoruz. Minik minik topalaklarımızı yapıyoruz. Altına çok az bir şekilde un serpiştirdim ki birbirlerine yapışmasınlar. Ne kadar olacağını kendiniz miktarına göre karar verirsiniz. Çorbanın miktarına göre.
Topalaklarımızı da yaptıktan sonra şimdi çorbamızı terbiyesini yapmıştık. Kaynamaya bıraktık. İyice kaynadıktan sonra üzerine nohutumuzu, tavuğumuzu ekliyoruz. En sonunda topalağımızı ekleyelim. Bunu dediğim gibi tekrar miktarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Yoğunluğunu. Tüm ürünlerimizi ekledikten sonra isteğe göre ya yağda ya da bu şekilde naneyi ekleyebilirsiniz. Afiyet olsun şimdiden.